Selam dostlarım. on üç Haziran günlük şifremizi hızlıca anlatalım. P R Team'e geliyoruz arkadaşlar. P R Team'e günlük kartımızın, e, ilk kartımız P R Team'de olacak. P R Team'e aşağı doğru çektiğimizde I T Tam yazılan yere basıyoruz. Bastıktan hemen sonra aldık. İlk kartımız açıldı. İkinci kartımız hemen yanında bulunan bir aşağısına geliyoruz. Production Team denilen bir yer var. Oraya basıyoruz. İkinci kartımızı alıyoruz bu şekilde. Üçüncü kartımız arkadaşlar yukarıda hemen Special denilen yer var. Oraya basıyoruz. Onu da biraz aşağı çektiğimizde YouTube Gold Button denilen bir yer var. Aynen burası. Onu da tıklayıp alıyoruz. Bu şekilde beş milyonumuz hayırlı uğurlu olsun.